Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Gusion taktiklerini öğreteceğim size. Arkadaşlar, Gusion'la ilk bir ormana gidiyorsunuz zaten. Onu biliyorsunuzdur. Gusion zaten ormancıların kralı gibi bir şey. Şöyle hemen koyuyorsunuz ve mavimiz bitti. Sonra üç müç olduktan sonra da şey yapacaksınız arkadaşlar. Biraz minyon kesin şimdi. Minyon keseceğiz de şu kuleyi bir... Sonra kule mule tutacaksınız. Tabi kuleler de önemli, gitmesin. Arkadaşlar böyle. Şimdi biraz minyonların üzerine atlayıp kaçacağız arkadaşlar ki minyon da keselim hem de ölmeyelim. Böyle. Evet. Şöyle gelen minyonları dövelim. Cyclops geliyor. Sıkıntı değil. Üste ışınlanalım. Arkadaşlar ben biraz kayıtta sorun oluştu. Ondan benim biraz H P'm düşük. Levelim. Level'ım bayağı düşük. Şimdi arkadaşlar ha, şimdi arkadaşlar gidip Helcurt'u alabiliriz diyecektim. Ha bir de arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorumlara istediklerinizi yazmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar bu botlara karşı, diğerlerine karşı sıkıntı çıkabilir. Bu böyle şu an sadece öğretiyorum. Ben klasikte de yapıyorum yoksa bu taktikleri. Full kesin arkadaşlar. Canavarı hiç bırakmayın. Canavar kesmek çok önemli. Tamam, aldım. Hop arkadaşlar ikinci canavar da gitti. Şimdi arkadaşlar dört doldu ya. Ben bunların içinden geçeceğim. Bekleyin. Bekleyin oğlum siz. Benim klasikte yirmi bir kilim var. Yani noob falan demeyin şimdi. Abi ben birini almadan gitmem. Hoppa. Allah kahretsin. Arkadaşlar burada bir hata oldu. İki kişi var. Ben ne yapayım yani? Üç ölüm yazıyor ya arkadaşlar. Ben işte e, kayıtta sorun oluştu. Tam şey çalıda saklanıyordum o ara. Kay kayda bakarken, yani kaydın sorunlarıyla ilgilenirken bir baktım do adam gelmiş öldürüyor beni. Şöyle. Arkadaşlar ilk bunu atıyorsunuz. Sonra zaten üzerine sıçrıyorsunuz. Sonra bıçakları atıyorsunuz ve sonra kaçıyorsunuz. Tabii çok kişiler. Çok kişi arkadaşlar, ilk şu tek kişiye bir aa Belmont'da göstereyim. Arkadaşlar Gusion çok zor bir karakter. İlk özel deneyin. Yani bana Talha beni bana bir tane abim var. Kuzenim Talha diye. O öğretti. İlk özel girdim. Oynayamazsın, çok zor dediler ama yirmi bir kill aldım. Hatta şu an sıralamadayım. elli beşinciyim Gusion'la. Gaming. Bu arkadaş bu arada arkadaşlar Gaming'de oturanlar Gaming yazarsa kalp atacağım. Yani tek kişi de gösteriyorum arkadaşlar.
İlk bunu kullandınız. Sonra sıçradınız. Sonra bıçağı atıp çektiniz. Sonra atıyorsunuz, kaçıyorsunuz. Ama ben ölmeyeceğim. Ve arkadaşlar hop. Beden geldi. Şöyle. Tamam tamam gelin. Gelin dur. Dolmadı. Arkadaşlar bu arada şu bıçak atıyor ya, o olmadan hiçbir şey olmaz. Yani o olmadan dalarsanız hiçbir şey yapamazsınız bu. O olmadan dalmayın o yüzden sakın. Bak bu var, hemen geri çektim. Evet arkadaşlar böyle. Eğer adamın dibindeyseniz arkadaşlar ilk şunu da basabilirsiniz. Şöyle yapabilirsiniz. İlk bunu atıp şöyle. İlk bunu atıp sonra böyle yapıp çekebilirsiniz. Ama o bence yanlış. İlk sıçrayıp sonra üzerine atsanız daha iyi olur arkadaşlar. Bir cam basalım, sonra maviyle kırmızıya bakarız arkadaşlar. Geldik arkadaşlar maviye de. Maviyi tutuyorlar. Ulan maviye tutan ne yaparlar biliyor musun? Hiçbir şey. Özür dilerim. Ulan var ya ben sizi dökerim ha. Gel abi tek gelin. Abi nasıl kaçıyor ya? Abi delireceğim arkadaşlar ya. Bu botlar niye o kadar iyi oynuyor? Normalde ben arkadaşlar yemin ederim botlarda kilim bunda altmış. Hatta altmış an değil. elli idi değil mi lan? Bak tek veya iki kişi olursa çok iyi. Bak arkadaşlar suikastçı gibi karakterlerle sakın skill atmayın. Ay Gusion'la. Mesela Benedetta skill atılır ikide iki falan. Bu teker teker sessiz teker teker öldürüyor arkadaşlar. Gusion. Gusion teker teker öldürür. Şöyle atalım. Gusion her zaman teker teker. Yani sakın iki kişinin üç kişinin arasına atlamayın. Öldürün, can basın, tüm ultileriniz dolsun atın. Öyle olmuyor Gusion. Benedetta skill atıyor, alan vuruyor. Gusion tek tek, tek tek. Bu çok önemli. Öyle üç kişinin arasına dalayım falan yok. Sen iki kişisiniz arkadaşınızla. Her, herkese bir adam düşsün. İkisini de siz almayın veya çalabilirsiniz arkadaşınızın killini. O size kalmış artık, ne bileyim. Arkadaşlar bunu da aldım. Şöyle şuna gittim. Hoppa! Çektim güzel. ikide iki arkadaşlar. Gördünüz mü? Ya az önceki taktiği kullandım. İlk şunu attım. Şunu attım. Dibindeydim ya ondan. Bunu attım. Sonra bunu sıçradım ama bunu geri çekmedim. Sıçradığımda geri çektim. Şöyle yapın. Şöyle göstereyim size. Mavide. Aa, adam var zaten.
Arkadaşlar ölmem sıkıntı değil. Bak ilk bunu attım. Sonra üzerine sıçradım, sonra çektim. Gördünüz. Şimdi gidip ma kırmızı da göstereyim. Kırmızı çünkü mavi çok şey. Minisi de var. Arkadaşlar ilk böyle yaptım. Sonra attım. Sonra sıçradım, çektim. Bu da olabilir. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ama ormanı hiç unutmayın arkadaşlar. Orman çok önemli. Arkadaşlar bu arada Feni de çok önemli ormanda. Onu da söyleyeyim çünkü suikastçı Feni, Link. Bendetta'da çok orman gerekmiyor. Oynanmıyor Benedetta orman. Arkadaşlar alır mıyım bu canlı? Alırsam ölürüm ama. Alırsam ölürüm ben bunu. Aynen öleceğim. Alırsam öleceğim. Ah, ha yok ölmedim ölmedim. Allah. Hayır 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 hayır. Ha, öldüremezler. İşte. Arkadaşlar şu an bak başta öldüm. Neden öldüm minyonlara falan? Çünkü arkadaşlar başta Gusion çok kötü. Sonlarda iyi. Suikastçı yani ormancı gibi karakterlerle Gusion süper değil. Arkadaşlar bu arada uzaktan vuracaksak bunu atıp buna basıp şöyle yapın. Şöyle hop. Bak skill atılmıyor arkadaşlar Gusion ile. Fakat bunlar kasamamış. Zaten bot bunlar. O yüzden atabilirim diyecektim. Bak atamadım arkadaşlar. Öleceğim ama skill atacağım. Bekle. bir milyon. Oy, üçte üçte değil o kadar. Gelmezler ki. Gelmezsiniz değil mi lan? Dur alırım ki. Alırım ki bekle. Uy ikisini alamam ki ya. Bir kişi şey Cyclops vardı orada ya. Neden o canlı alırım dedim. Çünkü he, arkadaşlar onu söylemeyi unuttum. Son üçüncü ultisi var ya arkadaşlar. Sondan birinci. O ulti üzerine sıçrıyor rakibin. Sıçray sıçrayışında can, canlı, canı doluyor ve tüm ultileri doluyor alttaki süper güçleri. Evet arkadaşlar. Ee, daha söyleyeceğim bir şey kaldı mı? Arkadaşlar GUSİON'la inşallah size şey olmuşumdur. Faydalı. Başta seçerken bunu seçiyorsunuz. Bak bu attığımı seçiyorsunuz. Umarım GUSİON'la yeni başlayanlar için söylüyorum. Faydalı olmuştur bilgilerim. Al abi. Arkadaşlar böyle oynanılıyor. Çok iyi bir karakter gerçekten. Tavsiye ederim ama oyunu şimdi böyle suikastçılar kesinlikle özel oynayın. Suikastçıyı çok oynayamayanlar, oyunu iyi oynayamayanlar, yeni başlayanlara sakın önermiyorum asla. Çok aşırı zor bir karakter.
Ben bir kill çıkartırım oradan. Çıkarttım. İkincisini de çıkartacağım. Gel. Kaçamazsın ki, ben GUSİON'um. Suikastçıların hepsi birbirinden hızlı karakterler. Bir dahakine de Alucard gelecek. Alucard'la da çok iyiyim. Alucard. He arkadaşlar, yeni başlayanlar için Layla'yı öneriyorum. Layla. Layla çok güzel. Yeni başlayanlar için. Abi yürü git ya. Kaşınma. Eyvah, ölebilirim. Yes, tamam, az vuracak. Vurma vurma. Ah be. Abi Rafael'in o şeyi çok gıcık. Evet arkadaşlar, umarım fikirlerim GUSİON'la size çok faydalı olmuştur. Ee, bir dahaki videolarımda görüşürüz. Kanalıma abone olmayı. Bay bay, sizleri çok seviyorum.